Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Piyasamız güzel, pazarımız olumlu seyrediyor. Rally'e geçebilecek coinler var, yükseliş devam ediyor bazı coinlerde. Tabii ki bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videolarımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi ve alakadan dolayı hepinize teşekkür eder. Ayrıca yazdığınız yorumlara minnettarım arkadaşlar. Her ne kadar cevap veremesek de okuyoruz kardeşlerim. Ee, şu anda Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili neler var? Yani yükselişlerde hangi coinler ön planda? Yine bunları incelemeye çalışacağız. An itibariyle küçük bir yeşillik görünse de dominansta kırk iki yetmiş dört seviyelerinde. Bitcoin arkadaşlar e, kırk altı bin, evet şey pardon kırk dört bin altı yüz doksan, kırk dört bin yedi yüz, kırk dört bin altı yüz bu band aralığında gidiş gelişleri devam ediyor. Sabahki e, çizdiğimiz Bitcoin'deki de, e, direnç hala kırılmış değil arkadaşlar. Zaten e, dört saatlik dirençtir bu. E, bekleyip göreceğiz. Bu akşam eğer dediğimiz gibi kırk dört bin doların üzerinde haftalık kapanışı gerçekleştirirsek haftaya bizleri güzel yükselişler bekliyor olabilir arkadaşlar. Burada anlattıklarımızın hiçbirisi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir kardeşlerim. Evet, gelelim Bitcoin'deki son duruma. Bitcoin, bakıyoruz kardeşlerim, şöyle bir saatliğine dönelim. Ne yapmış? Arkadaşlar, şurayı aşağıya alırsak saatlikte dahi gördüğünüz gibi E M A elli ve iki yüz günlük ortalamaların üzerine atmış görünüyor kendini. Yukarıda mevcut bulunan kırk beş bin direnci hala korunuyor arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi yönün yukarıya doğru olduğunu görüyoruz. Daha önce birazcık yatay seyreden Bitcoin, bakınız şuradan başlayıp buraya kadar yatay seyreden bir Bitcoin ardından ne yaptı? Yükseliş trendine başladı ve devam ediyor. Küçük bir geri çekilmeler olacaktır tabii ki. An itibariyle yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir yükselişte. Ethereum'a bakalım kardeşlerim. Ethereum'da da e, küçük bir yeşillik olsa da üç bin yüz elli dolar seviyelerinde yoluna devam ediyor. Bugün en son iğne attığı yer üç bin yüz altmış bir dolar seviyeleri ve yukarıda kırması gereken de e, üç bin iki yüz dolar direnci var. Hatta dört saatliğine alırsak daha rahat olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ethereum'un dört saatlik grafiği gayet de güzel görünüyor arkadaşlar. Yani trend bazında yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz.
Peki hocam, böyle bir grafik karşımıza çıkarsa bizlerin ne yapması gerekir diyen kardeşlerimizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, sabredeceksiniz, bekleyeceksiniz. Yani şu küçük dalgalanmalar sizleri yanıltmasın. Buradan aha yükseliyoruz derken buradan hop düştük hocam düşüyoruz şekli değil arkadaşlar. Bunlar birer formasyon tamamlama hareketleridir. Yani formasyonlar tamamlanacaktır yükselişler için. Geri çekilmeler olmadan ileri gidişler olmaz kardeşler. Evet, gelelim Sia Coin'e. Evet, bugün bundan bahsetmiştik zaten. Şu anda da yüzde onluk bir yukarıda dokuz buçuk on gibi hala yukarıda bir e, güzel bir yükselişin düzeltmesini yaptı. Ardından tekrar buradaki sıfır nokta sıfır on iki dolarlık direncini iki kez te- test etti, kıramadı ve üçüncüye kırarsa o da alır başını gider arkadaşlar. A P Coin'de dedik on iki ile on dört dolar arası yolculuk devam ediyor. Aynı şekilde bir değişiklik yok. Herhangi bir değişikliğe maruz kalmadı bugün. on üç doksan on dört dolar bandı aralığında momentumu gerçekleştirmiş görüyor. AVAX'a baktığımızda AVAX seksen dört seksen beş dolar seviyelerinde hareketi devam ediyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir önceki videomuzda da yatay şeklinde dedik ve aynı şekliyle devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik olmayan bir diğer coin de Solana kardeşlerim yüz dolar seviyelerinde e, yatayda yoluna devam ediyor. Bugün sabah saatlerinde Tron'a dikkat dedik. Tron güzel bir çıkışı yakaladı derken tekrar satışı yedi. Birazcık geri, yani yüzde dört civarındaydı. yüzde iki seksen gibi şu anda yükselişi var. Fakat bu yine yanıltmasın sizi. Akşam saatlerinde e, tekrar yukarı yönlü hareketini başlatabilir diye düşünüyorum. Evet, bahsettiğim coinlerden biri de Clear. Bunlara dikkat dedik bugün. Ne yaptı Clear arkadaşlar? An itibariyle yüzde on dört yükselişte ve sıfır sıfır nerelerde arkadaşlar? elli beşlerde. Evet. Hatta e, elli yedilere kadar iğne atmıştı biliyorsunuz. Gayet de güzel gidiyor yavaş yavaş arkadaşlar. Çaktırmadan yoluna devam ediyor. Artık her an gece saatlerinde güzel yükselişler yapan bir Clear'dır bu. Gündüz pek bir şey beklemeyin ama gece saatlerinde yapabilecekleri daha benim bile aklıma gelmiyor arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin. Chiliz'de bir hareket ay maşallah başlamış görünüyor. yüzde on ikilik bir an itibariyle yükselişte ve devam ediyor yükseliş arkadaşlar. Güzel bir formasyon gerçekleştirdi. Buradaki derinliği flama yaparak flamayı biraz uzattı ama dediğimiz gibi destekten uzak hareket ediyor demiştik bir önceki yayınımızda ve yukarı yönlü bir anda aldı kendini gidiyor arkadaşlar. yüzde on ikinin on üçün üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdi bugün.
Devam edecektir. Yolu vardır arkadaşlar. Holochain, evet. Hay maşallah, Holochain'de de bakınız çizdiğimiz formasyonlar bir bir şıkır şıkır geliyor arkadaşlar. Yolu devam devam edecektir. Şu an çift sıfır elli dokuzlarda altmışı denedi mi? Şöyle bakalım. Evet, altmış bire kadar iğne altmış arkadaşlar. Holochain şimdilik yukarıya doğru gidişatı devam ediyor. Raca'ya baktığımızda Raca güzel bir çıkış yaptı. Ardından küçük bir düzeltmesini yapıyor ve hala yüzde yirmi üçe yakın yukarıda arkadaşlar. Bunlardan birinden rally gelirse de bu gece hiç şaşırmayın kardeşlerim. Ee, eğer yirmi beşi otuza bağlarsa bu yükselişler, otuzdan sonrası rallilerin nereye gideceği hiç belli olmaz. Dün hatta Iris e, güzel bir rally yaptı biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar. Onda da güzel bir yükselişler gelmişti. Bakıyoruz. Evet. O e, birkaç gün önceki videolarımda var. Bu yakın zamanki videolarımda yok arkadaşlar. Evet. Gelelim ontologiye. yüzde dörtlük yukarıda. Ee, evet. Onun da güzel bir yükselişin ardından düzeltmesi gelmiş görünüyor arkadaşlar. Peki fiyat sıfır altmışlarda. Her an bu da bir dolar yolculuğunu başlatabilir ontoloji arkadaşlar. Peki D O T ne yapmış arkadaşlar? D O T yatay şekliyle yoluna devam ediyor. Herhangi bir değişiklik görünmüyor an itibariyle. Teta'ya baktığımızda küçük bir yükselişle e, üç dolar otuz dört sent seviyelerinde devam ediyor. Fakat gördüğünüz gibi de buradaki desteğini koruyor şimdilik. Bu desteği aşağıya kırmaması lazım. Yukarıda direnci var mı? Arkadaşlar şimdilik şöyle baktığımızda bomboş görünüyor yukarısı. X H'e baktığımızda yüzde üçün üzerinde bir yukarı dörde yakın yükselişi var ve fiyat doksanlara geldi arkadaşlar. dört sıfır doksanlarda. Peki hocam İ D E X'ten sonra devam edelim mi? Etmeyelim arkadaşlar. Niye derseniz e, İ D E X'e de bakalım. Ondan sonra e, diğer coinlerimize geçelim. Fan token'inde var mı değişiklik? Metaverse'lerde var mı? Doge Shiba'da var mı? Onlara da bakacağız. E, fazla da vakit almak istemiyorum arkadaşlar. Bir de e, VeChain'i unutuyorduk. VeChain'e de bakacağız tabii ki burada. Evet. İ D E X sıfır nokta elli üçlük yarım puanlık yukarıda, e, sıfır nokta on beş dolar bandı seviyelerinde. VeChain, ay maşallah filama yapa yapa gidiyor arkadaşlar. Clear Network, VeChain. Bunlar bir de Chiliz ön plana bugün yolunu atabilirler kendilerini. Geç saatlere dikkat diyoruz. Ee, belki rally gelmeyebilir VeChain'den ama yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Güzel yükseliş yapabilir. Dikkat diyoruz. Bu yükseliş de devam da edebilir arkadaşlar. Evet, VeChain'den sonra ne yapıyoruz? Geliyoruz. Bizde fan tokenlerinde neler olmuş arkadaşlar bugün? Var mı değişiklik? Yok arkadaşlar. Fan tokenlerini e, iki tane inceleyelim. Hemen geçelim. Paris Saint Germain on üç seviyelerinde birazcık geri çekilmesi var. Ee, Gördüğünüz gibi satış dalgasıyla karşı karşıya. Juventus'ta da aynı şekilde gördüğünüz gibi bir e, altı dolar otuz sekiz sent seviyelerinde satışların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Santos'a baktığımızda ise Santos'ta aşağıdaki altı dolar on beş sentlik desteğini test edebilir arkadaşlar. Çünkü e, yükselen ve düşen formasyonu var. Ters formasyon, yani geriye doğru gidebilir diye düşünüyoruz. Peki Lazio, onda da aynı şekilde birazcık geri çekilmeler oluşabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fan tokenlerinde böyle. Ya Metaverse'lerde neler var? Metaverse'lerde de geri çekilme oluşuyor şu anda an itibariyle. E, yükselen düşen formasyonuna girmiş durumda. Geri çekilir mi? Arkadaşlar şu anda sıfır yirmi dört dolarda E M A iki yüz gün, şey elli günlük ortalama var. Burayı test etti zaten. Buraya kadar tekrar geri çekilirse e, normaldir ama burayı aşağı kırarsa aşağıda yirmi üçler görünüyor iki yüz günlük ortalama. A X altmış beş altmış altı dolar seviyelerinde buradaki desteği artık kırdı. Burası onun için bir direnç oldu tekrar. Bu direnci tekrar kırarsa da yetmiş dörde doğru hareket edebilir. Sandbox'a baktığımızda Sandbox'ta da geri dönüşte tekrar desteği iğnesiyle ters etti arkadaşlar. Bu desteği şuradan beri kırmıyor. Yani yirmi üçünden beri kırmıyor. Hala bugün de kırmazsa artık bu geceki kapanışı böyle yaparsa önümüzdeki hafta Metaverse'lerden de güzel yükselişler yaşayabiliriz arkadaşlar. Mana'ya baktığımızda da tıpkı Sand gibi onun da bu desteği aşağı kırmak istememesi görünüyor arkadaşlar. İsteksiz bu desteğin altına inmeyi istemiyor. Çünkü o da yirmi üçünden beri gördüğünüz gibi bu desteği test ediyor ama altına inmemeye çalışıyor. Evet, T L M'ye baktığımızda da onda da yuk-, yön olarak yukarıda bakınız. Küçük bir geri çekilmeler yanıltmasın sizi. Fakat e, fiyat olarak da sıfır on bir dolar bandı seviyelerindeyiz. Yukarıda sıfır on iki, aşağıda da sıfır on bir bandı seviyesinde gidiş gelişlerini devam ettirecektir. Evet, Enjin nihayet bir yedinin üzerine attı kendini arkadaşlar. yüzde üçlük yukarıda dedik ya, sağlam gidiyor arkadaşlar. Enjin sağlamcı, sağlam yoluna devam edecektir. Direnci kırdı. Şimdi buraya tekrar destek olarak geliyor mu? Evet, desteği, direnci kırdı, kalamadı. Hemen de onu ne yaptı? Aşağı yönlü iğneyle tekrar denedi. Fakat kendini buradaki direncin üzerine atmayı başardı. Şu anda bunun üzerinde kaldı arkadaşlar. Kalmayı da başarırsa iki dolarına doğru hareket edecektir diyebiliriz. M-Box'a yatay devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Alice'ye baktığımızda evet, Alice direnci kırdı arkadaşlar. Alice şu anda yüzde dörde yakın yükseldi. üç buçuk gibi yükselişte ve yedi buçuk dolar bandı seviyelerinde sekiz dolar ve üzeri geliyor gibi duruyor şu anda Alice'den.
Bakalım nereye? Met-, e, Doge Shiba. Evet, Doge sabah güzel bir iştahlandırdı gördüğünüz gibi ama şu anda düşen takoz formasyonu yapıyor arkadaşlar. Düşen takoz devam ederse tekrar buradan dönüşü güzel bir yükselişi gerçekleştirebilir arkadaşlar. Fiyat olarak da sıfır on üç seksen on dört dolara yakın arkadaşlar. sıfır on beş on altı diye yoluna devam edebilir Doge. Bunlar sizi yanıltmasın. Shiba'ya baktığımızda ise Shiba'da da bakıyoruz. Fiyat neyi? Evet. E, yirmi dörtlerde hala yirmi dört seviyelerinde yatay şekliyle devam ediyor. Bu meme coinlerden arkadaşlar bugün e, rally'e koşan Pitbull var. Şu anda yüzde yirmi sekizlik bir yükselişte ve formasyonu güzel. Buradaki derinliği her an yukarı atarsa güzel bir rally yapabilir. An itibariyle yüzde yirmi dokuza yakın bir yukarıda görünüyor. Evet kardeşlerim, e, bugünkü yayınımı burada noktalıyorum. İnşallah gece açılış kapanış videomuzu gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.